Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Videoların altına yorum olarak yazdığınız soruları Fatih Kalender hocamıza yönlendirmeye devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz. Oruca niyet eden kişi imsak öncesinde niyetinden vazgeçebilir mi diye bir soru yönlendirilmiş.
Bilindiği üzere oruç ibadetinin başladığı zaman dilimi imsak vaktidir. İmsak zamanında başlar, yani tulül fecir diyoruz. Gurubu şems diye tabir ettiğimiz güneş batana kadar, yani akşam namazının vakti girene kadar olan zaman dilimidir oruç ibadetinin vakti. Dolayısıyla bir insan imsak vaktinde niyetli bir şekilde girecek olursa bu insan oruca başlamıştır. Artık oruca has olan emir ve yasaklarla muhataptır. Ama bu vakit öncesinde kişinin niyet etmiş olması her ne kadar sahih olsa da oruç ibadetinin başlaması anlamı taşımaz imsak öncesi. Bu sebepten dolayı kişi imsak öncesine kadar, yani imsak zamanına kadar, yanlış söyledim, İmsak zamanına kadar niyetinde herhangi bir değişiklik yapabilir ve son niyeti esas olan niyettir. Ki bunu İbn-i Nüceym Bahrur Raik isimli eserinde açık bir şekilde ifade etmiş. Buna hatta söz gelimi şöyle bir örnek de verebiliriz. Bir kişi gece işte sahura kalkıyor. Diyor ki ben yarın nafile bir oruç tutacağım ya da seferdedir. Hani ruhsat olsun diye diyorum. Seferdedir. Ramazan-ı Şerif ayında ben yarın oruca niyet edeceğim deyip sahur yapıyor. Sahuru yaptıktan sonra işte o anda veyahut da işte imsak öncesinde bir telefon geliyor, bir işi oluyor veya başka bir nedenden dolayı imsak öncesinde oruç tutmamasının gerekliliği oldu. İşte bir yola daha gidecek veyahut da işte harekete geçecek ya da işte bir hastaneye gidecek, bir şeyler olacak. Bu durumda ben oruç tutmaktan vazgeçerim diyebilir mi? El cevap diyebilir. Yeter ki imsak vakti öncesinde bu olsun. Ama imsak vaktine girdikten sonra artık oruç başlamıştır. Bu saatten sonra ben orucumu bozuyorum demek orucu bozmaktır ki bu oruç nafile dahi olsa bu durumda gününe gün olarak kaza etmesi gerekecektir.
Allah razı olsun hocam.
Amin cümlemizde.
Siz de sorularınızın yanıtlanmasını istiyorsanız videoların yorum kısmına sorularınızı iletebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.